Bir hırsızlık vakası oldu da bu bölgedeki evlerden birine saklandığını düşünüyoruz. Bir kız.
Biraz da şeymiş hocam. Ağır işçiymiş, yollu yani.
Yolumu.
Ya hadi kardeşim hadi ya işine bak. Bir iş adamını darp edip paralarını çalmış. Gördünüz mü?
Hayır, görmedim.
Peki, rahatsız ettik. İyi akşamlar hocam.
Size de.
Hocam Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ederim. Benim yüzümden yalan söylemek zorunda kaldınız. Bu arada söylediklerinin hepsi yalan. Uygar denen pisliğin iftirası. Ben kötü bir kız değilim. Yolluymuş. O ne be? Alçak herif.
Hırsızlık yapmadınız mı yani?
Yok hocam. Ne hırsızlığı? Ödünç aldım diyelim. Mecbur kaldım. Borçları yüzünden kardeşimi az kalsın öldüreceklerdi. Ben de o yüzden...
Yaralanmışsınız. İçeriden bir şeyler getireyim.
Hocam, bu arada şarjınız var mı? Kardeşimi aramam lazım. Çok merak ettim.
Cep telefonu kullanmıyorum.
Cep telefonu kullanmıyorum mu? Hayda.